Herkese merhaba. Yeni videoya hoş geldiniz. Vlogmas serimizin onuncu videosu. Evet, İstanbul'dayım. Bu seriye Vlogmas in London olarak başlamıştım ama bu Vlogmas in Turkey olarak devam ediyor sanırsam. Ee, bu başlığı koyarken bunu düşünmemiştim. Oysa ki biletlerimi çoktan almıştım. Bugün güzel bir cuma günü. Çünkü hava güneşli ve çok güzel. Hava masmavi, pasparlak. Bunun değerini tabii ki de şu anda çok daha iyi anlıyorum. Her ne kadar Londra'yı çok sevsem de oranın havasının gri olması ve bazı günlerinin bu şekilde olması birazcık üzücü. Bence bu arada tek eksiği güneş. Gerçekten bence tek eksiği güneş. Onun dışında hani böyle hani diğer her şeyi kıyasladığınızda bence tek eksiği güneş ve çok fazla yabancı var, o kadar. Şu anda sizinle yurt odamdan değil, odamdan konuşuyorum. Asıl benim ait olduğum, doğup büyüdüğüm odadan konuşuyorum. Çok heyecanlıyım aslında sizinle burada vloglarıma devam etmek için ama buradaki hayatım o kadar da hareketli olmayabilir. Bu arada çok güneş geliyor. Artık masaya geçiyorum. Kahvaltı ediyorum. Üç gündür kahvaltı ediyorum İstanbul'da ve üç gündür yalnız kahvaltı ediyorum. Çünkü annemler çalışıyorlar. Ee, evet, bu kadar. Şimdi size kahvaltımı göstereceğim. Uzun zamandır böyle yağlı bir kahvaltı etmemiştim. Bakın burada böreğimiz var. Bu pudra şekerli yenen böreğimiz. Burada kıymalı böreğimiz, avokado, salam ve peynir. Burada da böyle. Burada da bir şeyler izliyordum. Evet. Gilmore Girls izliyormuşum. Ben hala kahvaltı yapıyorum ama tek çay yetmediği için ikinci çayımı da aldım. Böyle burada Gilmore Girls izliyorum. Ben şimdi kahvaltımı bitirdim ve hazırlanıyorum. Nereye gideceğim biliyor musunuz? Direksiyon dersine. Ee, bu da şöyle. Ay ne kadar çok sürdüm. Bu da şöyle. Ben zaten yazın direksiyon e, değil ehliyet sınavına hazırlanıyordum. E, ve aynı zamanda yani hem başvuru yapmıştım, hem derslere gitmeye hazırdım, hem de yazılı sınavımı geçmiştim zaten. Ama şöyle bir şey, bu arada ışık biraz kötü, kusura bakmayın. E, ama maalesef e, benim bana direksiyon derslerini veremediler. Çünkü bunun sebebi de e, <laughs> makyaj yaparken konuşamıyorum. Bunun sebebi de direksiyon sınavı ben İngiltere'deyken olacaktı. Hatta şöyle, ben İngiltere'ye gidiyordum ve ertesi gün direksiyon sınavı vardı ve hani ben de giremeyeceğim için dediler ki eğer hani direksiyon derslerini alırsan yanacak her şey. Ee, hani tekrardan sınava girmen gerekecek, tekrardan yazılı sınava geçmen gerekecek falan ve hani bu bilmiyorum, eminim ki hani ehliyet alanlar vardır daha önce. Bu süreç aşırı uzun sürüyor. Çok gereksiz bir uzunluğu var yani. Kaydoluyorsun, haber bekliyorsun, harçları yatırıyorsun, sınava giriyorsun, hazırlanıyorsun. Çok uzun sürüyor. Yani benim de gerçekten aylarımı aldı. Ee, yazın aslında bu işi halletmek istemiştim. Sonra neyse uzlaşmaya gittik ve dediler hani, çünkü biz belirtmiştik zaten hangi tarihlerde orada olamayacağımı. Ve daha sonrasında hani tamam dediler. Ee, şöyle yapalım, sen yazılı sınavını ver. Ee, Direksiyon derslerini ve direksiyon sınavını da ne zaman müsait olursan, ne zaman gelirsen o zaman yaparsın dediler. Bu yüzden de ben e, bu tarihe yazdırmıştım onu. E, şimdi ben direksiyon dersime gideceğim. iki saatlik blok bir ders yapacağız. Heyecanlıyım. Biraz uzak bir yerde. O yüzden kendim gitmeyeceğim. Direkt kursa gideceğim. E, kurstan bizi shuttle'la götüreceklermiş. Hava da o kadar güzel ki. Tabii ki de böyle çıkmayacağım. Bu sadece atlet gibi. Bir de bu benim göz altlarım zaten siyah. Hani şöyle göstereyim. Bu şeyi de çok güzel kapatamadı nedense. Eskiden bu kadar böyle değildi. Eskiden daha iyi kapatıyordu.
Arkadaşlar merhaba. Şu anda hocam olmadığı için size video ata- çekebiliyorum. Ee, saatlerimiz sekiz buçuk ve ben derse geldim. Bu kadar.
Yani söylemişimdir.
Yani şu an izlediğiniz vlog aslında bir günlük vlog olacaktı. Sanıyorum ki vlogmas on olacaktı. Ama ee, şöyle bir şey oldu. Ben geldiğimden beri birazcık yoğunum. Birazcık sohbet edelim istedim sizinle. Ben geldiğimden beri birazcık yoğunum. Ee, şöyle yoğunum. Nasıl oldu hemen size anlatayım. İzlediğiniz gün benim geldiğim buraya ikinci gündü. Ve üçüncü günde direksiyon dersleri almaya başladım. Zaten onların kaydını almıştım. Ee, direksiyon dersi şu şekilde oldu. Ben size tekrar şöyle bir küçük açıklayayım. Ben geçen sene Nisan ya da Mayıs ayında ehliyet kursuna yazıldım. Fakat daha sonrasında tekrardan İngiltere'ye gittiğim için işte yazılı sınavı alamadım. Sonra yazın geldiğimde Fethiye'deydim. Yazılı sınavı alamadım tekrardan. Mesela derken zaman bayağı bir geçti. Sonra ben bu sınavları aldığımda aylardan Temmuz muydu, Ağustos muydu? Öyle bir şey. Çok özür dilerim, Ağustos ayıydı. Ve ben Ağustos ayında yazılı sınavı geçtikten sonra şey zannediyorum. Hani bir hafta içerisinde bütün dersleri alacağım. Sonrasında gidip işte ehliyetimi alacağım. Direksiyon sınavına geçeceğim vesaire zannetmiştim. Öyle olmadı. Ee, bu süreç bir düşündüğümüzden çok daha uzun sürüyormuş. Ve kursum dedi ki hani size herkese beş hak veriliyor. O yüzden hani senin üç hakkını yakarız Eylül, Ekim, Kasım. Ve sen e, geldiğin zaman Christmas'ta sen sınavlarına girebilirsin demişlerdi. O yüzden fırsat bu fırsat deyip iki tane hakkım kaldı zaten. Bu hafta boyunca hep derslerimi almaya devam edeceğim. Bu birinci güncellememdi. Sizin izlediğiniz o bizim arkadaşım arkadaşımla geçirdiğimiz güzel bir gün sonrasında yaptığım şeyler işte aile büyüklerimi görmek, çokça evde oturmak, ehliyet derslerim sabah erken saatte oldu. Onlara gitmek. Zaten gidip gelmek birazcık uzun sürüyor. Onun dışında çok fazla bir şey yapmadım açıkçası. Bugün ilk defa Beşiktaş'a gittim. Ee, bir şeyler çekemedim. Sanırım sadece yediğim tatlının fotoğrafını çekmişim. Ee, arkadaşımı gördüm. Birazcık mağazada dolaştım. İşte böyle Gratis, Rossmann tarzı yerleri gezmeyi bayağı özlemiştim. Ee, oralara baktım. Ee, pek bir şey, hiçbir şey almadım. Sonra oturduk bir tatlı yedik. Sohbet muhabbet ettik. Ondan sonra ben eve geldim. Ee, hala uyku düzenimi yoluna sokabilmiş değilim. Zaten size, size bahsetmiştim. Ben hep üçte uyuyorum diye. Ee, birkaç gündür de Hep yine üçte uyumaya devam ediyorum. Yani erken uyumaya çalışsam bile uyuyamıyorum. Nedense vücudum bunu kabul etmiyor. Ama bugün sabah saat yedi buçuk sekiz gibi uyandım ve o yüzden çok yorgun hissediyorum. Şu an saat on bile değil sanırım. Ve şu an kendimi çok yorgun hissediyorum. Gerçekten uyumak istiyorum. Ee, eminim yoluna girecektir. Hani biraz daha düzenli olacaktır. Ama bir de şöyle çok video atmak için, sırf böyle atmış olmak için, işte videosuz geçirmiş olmamak için video atmak istemedim. E, çünkü o zaman hani hiçbir anlamı olmaz. E, iki dakikalık videoları siz de istemezsiniz bence. Bir de hiçbir şey ifade etmiyor. Düşünsenize burada hani burası biraz daha kaotik bir de. Mesela metroda işte yolda herkes Türkçe bildiği için, herkes Türkçe anladığı için çok fazla çekemedim açıkçası. Birazcık anksiyetik oldum yani. Ee, utandığım için değil ama bilmiyorum. Yani zaten çok söyleyecek, konuşacak bir şeyim yoktu. Açıkçası birazcık kafamı toparlamaya çalışıyorum hala. Hani zaten yurt dışında okuyanlar varsa ya da işte böyle dil kurslarına, yaz kamplarına gidenler varsa zaten beni çok iyi anlıyorlardır. Her ne kadar çok uzak evden uzak kalırsanız kalın, her geri döndüğünüzde ilk birkaç gün böyle bir afallıyorsunuz. Çünkü alışık olduğunuz sistem, insan öyle bir şeyken her şeye çok alışıyor. Ve bu evde olmama durumuna da çok alışıyorsunuz ve daha sonrasında evde olma durumu da çok garip hissettiriyor. İşte düzenin olması, anneniz babanız evde, siz evdesiniz. Bunlar çok garip hissettiriyor. Bu arada her videoyu açtığımda sizinle kedimi tanıştırmak istiyorum ama kendisi her seferinde uyuyor. O yüzden tanıştıramıyorum. Hani böyle rutinlerinize geri dönmek birazcık zaman alıyor. Bir de kendi rutinlerinizi zaten oluşturduğunuz için uzakta, hani bir de onu buraya adapte etmeye çalışıyorsunuz. İşte kafanızı toparlayamıyorsunuz, işte saat farkına alışmaya çalışıyorsunuz vesaire derken açıkçası benim son birkaç günüm hep böyle geçti. Hep bir şeyleri anlamaya çalışarak, işte sohbet muhabbet ederek, e, saate adapte olmaya çalışarak. Mesela dün çıktım dışarı gidiyorum, hani arkadaşımla buluşacağım. Saate baktım. Aa, saati ben bir iki zannediyorum. Çünkü neden? Apaydınlık bir hava var. Meğersem saat altı buçukmuş ve hani hava hala çok aydınlık. Hani böyle şeylere e, alışmaya çalışıyorum vesaire. Ama bunlar hani çok basit şeyler. Birkaç gün içerisinde kendime geleceğim. Sadece birazcık her şey çok üst üste geldi. Bir de böyle canımı sıkan birkaç tane olay var. O yüzden böyle benim video atmış olmak için atmak istemedim ki zaten siz İstanbul'da geçen videoları sevmiyorsunuz. Ee, evet, bunu fark ettim. İstatistiklerim bana uzun bir süredir bunu söylüyor. Yani bir senedir video atıyorum ve İstanbul'dan attığım videoların hiçbiri izlenmiyor. O yüzden de hani çok böyle kasmak istemedim açıkçası. Öyle. Bu videoya şimdi bir bakacağım. Hiç editlemedim daha. Muhtemelen çok fazla bir klip yok. Ama olanları birleştireceğim. Bu konuşmamı da arkasına koyacağım. Uzun uzun konuştum. Hiç kesmeyeceğim. Artık siz izlersiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, ilk defa beni tanıdıysanız, ilk defa bu videoya geldiyseniz ve buraya kadar dinlediyseniz ben Ayça, yirmi yaşındayım ve Londra'da hukuk okuyorum. Evet, şu anda da Christmas tatili için eve geri döndüm. Bir ay buradayım. Ondan sonra geri tekrar Londra'ya döneceğim. Aynı zamanda beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hesabımı buraya koydum. Teşekkürler.